Sebepsiz sevmelerdir aşkı tarifim. Fazla neden sormayın, sevmişim işte. Kurnazlık bilmem ama aşkta arifim. Bana tuzak kurmayın, sevmişim işte. Amacınız bozmak mı yoksa merak mı? Siz de konuşun, sevin, size ırak mı? Bir tek ben ustayım da herkes çırak mı? Artık fazla yormayın, sevmişim işte. Diyelim öğrendiniz aşk nedir nasıl? Aşktan anlamak lazım birinci fasıl. Her gördüğün güzele olmaz ki asıl. Aşka balta vurmayın, sevmişim işte. Aramakla bulunmaz aşkın huyudur. Gözlerden kalbe akan gönül suyudur. Bazen rengi açıktır, bazen koyudur. Çok üstüme varmayın, sevmişim işte. İsterdim sevgimizi dostlar kutlasın. Şerefe şampanyalar, meyler patlasın. Eğer kıskanan varsa görsün çatlasın. Önümüzde durmayın, sevmişim işte. Hor gören olup da etmeyin cefa. Üç günlük dünyada sürmedim sefa. Söylerim bu sözü binlerce defa. Gönlümü kırmayın, sevmişim işte.